Projektör gözlü karış. Acık se sevelim mi seni? Öyküş. Dur şu tarafa geçeyim anneciğim. Karam gitme, tamam mı? Sevelim azıcık seni.
Gitme kayamıyorum.
<laughs> Gel buraya kı kı kış. Allah Allah arkadaşlar, bizim yabani Karam benim elimi ısırıyor. Ay. <laughs> Öykü bak. Öykü. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Gel buraya projektör. Gitti yine. Karam. Kızım. Good morning. Günaydın. Ne yapıyorsun sen bakalım? Aa, arkadaşlar Karam'a bakın. Şimdi Öykü gelecek. İnşallah gelmez. Aha geldi. Aha geldi. Anneciğim bıraksana oynasın Karam. Neden oynatmak istemiyorsun anneciğim?
Yemiyor.
Aa, neden ama? Çok huysuzluk yapıyorsun.
Anne.
Karam da oynasın ne olur. Yazık bak burada kaldı bak bak. Arkadaşlar bakın şuna tatlılığına ya. Yazık ya, balonuyla oynatmıyor Öykü bunu. Öykü neden kardeşine böyle yapıyorsun? Gel güzelim gel gel, gitme Karam, gel anne. Gel gel azıcık sevelim seni gel. Hı, hı. Gel azıcık sevelim seni gel. Bebişe bakın arkadaşlar ya. Bebişe bakın ya. Şunun tatlılığına bakın ya. Neden ağlıyorsun? E sen neden oyuncağını vermedin ama bağırıyorsun bir de anneciğim. O çorapların <laughs> hali anneciğim. <laughs> Yeni moda mı bunlar be? Ha, yeni moda mı bunlar? Sol tarafından kalkmış arkadaşlar Öykü bak gel. Karam gel ben seni... Aa, Karam da gitmiş. İşte burada yakaladım. Kaçma, nereye gidiyorsun? Geç bakalım. Yumurta mı yiyeceksin sen? Arkadaşlar Karam yumurtayı çok sever biliyor musunuz? Ya bak seni yiyeceğim. Öykü ablam bugün huzursuz. Bugün aksi. Nerede o? Kız?
Hayır.
Anne öyle davranılır mı? Ne kadar yanlış. Karam. Kızım. Ne yapıyorsun sen? Karam.